Evet, aranın ardından tekrar birlikteyiz sevgili seyirciler. Bültenimize Sivas ve bölge haberleriyle devam ediyoruz. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'ni kazanan öğrencilerin Sivas'ı tanıması amacıyla Rektör Danışmanı Profesör Doktor Recep Toparlı tarafından düzenlenen Sivas Tanıtım Günlerine Belediye Başkanı Sami Aydın da katıldı. Cumhuriyet Üniversitesi Kültür Merkezi'nde yapılan tanıtım günlerine öğrenciler yoğun ilgi gösterdi.
Cumhuriyet Üniversitesi Kültür Merkezi'nde yapılan tanıtım günlerine öğrenciler yoğun ilgi gösterdi. Programın açış konuşmasını Rektör Yardımcısı Ali Taşkın gerçekleştirdi. Taşkın, üniversiteyi kazanan öğrencilerin Sivas'ı tanıması amacıyla Profesör Doktor Recep Toparlı tarafından geçen yıl başlatılan tanıtım toplantılarının verimli olduğunu gördüklerini söyledi.
Değerli büyüğümüz Profesör Doktor Recep Toparlı'nın geçen yıl başlattığı dört yıl burada okuyup Sivas'ı bilmeden, Sivas'ı tanımadan giden öğrencilerimiz olduğu için çok güzel bir başlangıç olarak başlattığı bu e, güzel Sivas tanıtım programını geçen yıl yararını gördüğümüz için bu yılda devam ettiriyoruz.
Açış konuşmasının ardından söz alan Belediye Başkanı Sami Aydın, Sivas'ın güzel, güvenilir bir şehir olduğuna vurgu yaparak Sivas Belediyesi tarafından yapılan çalışmalar hakkında bilgiler verdi.
Üniversite sadece dört yıl veya iki yıl okuyup bir diploma aldığınız yer olarak kalmamalı. Üniversite sizin gerek sosyolojik yönden, gerek kültürel açıdan ve gerekse bu ülkeye, hatta sadece bu ülkeye değil, insanlığa hizmet edebileceğiniz doneleri size veren, adeta şifrelerin anahtarlarını size sunan bir alan olarak görmeniz lazım.
Başkan Aydın ilk olarak tarihi kent meydanının Sivas'a ve tarihe yakışır bir yapıya kavuşturulduğuna vurgu yaptı.
Sivas Kent Meydanı'nı görüyorsunuz. Sivas Kent Meydanı, Sivas'ın en önemli markalarından bir tanesi. Öyle ki üç medeniyeti bir arada bulunduran Türkiye'de ender meydanlardan birisi Sivas Kent Meydanı'dır. Selçuklu, Osmanlı ve Cumhuriyet dönemi.
Sadece bunları eser olarak görmeyin.
Başkan Aydın bu dönemde Karşıyaka Mesire alanının şehre kazandırıldığını da belirterek üniversitenin ulaşım noktasında sorunlarının ortadan kaldırılması için çalışmaların devam edeceğini söyledi.
Ailenizle, arkadaşlarınızla, dostlarınızla, evet bunlar eski görüntüler ama şimdiki görüntüler çok güzel. Eski görüntülerde sizlerin oraya girmesi değil, bizlerin bile
Başkan Aydın son olarak öğrencilerin üniversitede kendilerini geliştirmesi gerektiğine vurgu yaptı.
bir kişi çok şey başarabilir, çok şey değiştirebilir. Onlardan biri her zaman siz olabilirsiniz. Bu bakımdan biz sizlerin ülke içinde, bizler için de çok değerli olduğunuzu biliyoruz. En az bir yabancı dili çok iyi bilmeniz lazım. Yani şu anda dünyada en geçerli dil hangisi biliyorsunuz, İngilizce. Her biriniz, branşınız ne olursa olsun, lütfen İngilizceyi en azından rahat konuşacak ve anlayacak şekilde öğrenin. Telefonda konuşacak ve anlayacak şekilde öğrenin.
Sivas.